Esra Erol'la devam edelim. Orhan Demirci eşi Hediye Demirci'yi aramak için çaldı Esra Erol'un kapısını. İhanet suçlamasının yanı sıra eşinin yeni sevgilisiyle kırmızı reçeteli ilaç usulsüzlüğü yaptığı da iddialar arasındaydı. Taraflar stüdyoda karşı karşıya geldi. Tansiyon yükseldi.
Eşiniz yirmi yedi Ağustos'ta evi terk ediyor.
Liseden yirmi sene önce lise aşkıyla beraber gitmiş. Sercan Cihan diye biriyle. Borlu ilaçları üç ayda bir verildiği için iki sefer ilaç almış parayla.
Eşinizin yeşil reçeteli ilaçlar kullandığını iddia ediyorsunuz.
altı ay içinde yirmi üç kutu ilaç yazdırmış. Benim bana ilaç çıkar bin sekiz yüz ilacı da içemeyeceklerine göre muhtemelen satıyorlar.
Eşiniz bu ilaçlarla ne yapıyor? Sercan Cihan, Hediye Demirci yanınızda mı?
Evet, yanımda.
Siz bu ilaçlardan kullanıyor musunuz, ihtiyaç duyuyor musunuz?
Hayır, kullanmıyorum. İstediğiniz
Kullanmıyorsun, on yedi günde bin sekiz yüz tane ilacı ne yaptınız da tekrar ilaç yazdırdınız?
Dinle beni, Önüme gelenin T C'sine ben yazdırıp bu ilacı alabiliyorsam o zaman.
Telefonla.
Bu kırmızı
O zaman sen bu işin organizatörüsün.
Esra abla, ben Hediye. Araştırın, benim bir tane sattığım var.
Sercan Cihan'ın yanında herhangi bir baskı ya da bir zorlamayla e, tutulma gibi bir durumun var mı? Yoksa isteyerek kaçtın?
Hayır ablacığım, ben kendi isteğimle geldim.
Tamam, o zaman beraber çalışıyorsunuz.
Ablacığım ben kaçmadım, ben sadece kurtuldum. Ben başka bir şey demiyorum.
Kimden kurtuldunuz?
Orhan Demirci'den.
Bu arkadaşı geri dönmedi.
Geri döndü.
Terk etmişler, sokakta kalmış.
Çağırdınız yanınıza.
Çağırmadım. Akrabalarına gitmiş. Allah rızası için bir gel dediler. Gittim. Mosmor olmuş. Hapı bitmiş, yoksunluğa girmiş.
Yalan söylüyor.
İki gün otogarda kalmış. Bir günde Trabzon'a gitmiş, ilaç yazdırmış. Orada da bize düşünce ilaç şeyi.
Abla sizin önünüzde var ilacım, yazdırdım ilacım.
He, ilaç düştü, düşünce bize, biz Trabzon olduğunu anlayınca çocuk bunu terk etmiş.
Abi çok yalan.
İlaçların sayısı belli.
Belli.
Lütfen gelsin bir sayın ilaçları. Günlük iki tane ya.
Ablacığım önünüzde.
Peki şimdi e, bana gelmiş olan e, E-Devleti'nden, e, reçeteden hangi ilaçları ne kadar sıklıkla ve düzenli yazdırdığına dair tüm bilgiler var.
Neyse. Hı hı.
Aynen.
Buraya eşinizi aramaya geldiniz. E, Orhan Demirci bu dakika itibariyle Hediye Demirci ile evlilik birliğine devam eder mi?
Etmez.
Bunu şahsınız adına değil, e, çocukların olduğu bir ortamda bu yoksunlukları yaşayan, bu tarzda ilaç kullanan, o ilaçlar da artık e, ortalarda dolanıyordur.
Heh.
E, çocukların zarar göreceği bir aile ortamı var.
Evet.
Siz bu evliliği bitirmek,
Kesinlikle istiyorum.
Ablacığım bıktım yani artık, gerçekten bıkmıştım ben.
çocuklarınızdan da bıktınız mı?
Hayır asla. Ya tamam çocuklarımı bırakmakta hata ettim ama başka türlü
Niye yanınızda buna
Ben
kurtulamayacak. Abla mutlu mesut bir hayat yaşamak istedim. Ne diyeyim daha?
yayınımız aracılığıyla biz de bir ihbarda bulunalım. Hem Orhan Demirci, hem Hediye Demirci, hem aile üyeleriyle ilgili gerçekten böylesi işte e, önemli reçetelerle, renkli reçetelerle yazılan ilaçların haksız bir şekilde elde edilmesi, satılması gibi bir durum var mı?
Tamam bulun abla. Evet araştırılsın abla.
Tüm aile bu konuda
Araştırılsın.
peki araştırılsın.
incelemeye girerse
Sıkıntım yok.
Ben bir
Ben bir tane dahi
gerçek ortaya çıkacaktır.
numara verdim zaten bana bir.
satmadım.